Yeni video başla.
Yeni açtım.
Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan devam ediyoruz. İkinci bölümü da şeyin neydi? Yarışma.
Buna basınca kendimi mi çeviriyor? Buna basınca kendimi mi çeviriyor?
Evet. Evet. Yok, fotoğraf çekiyor.
Fotoğraf çekiyor oğlum.
Evet, fotoğraf çekiyor.
Fotoğraf çekiyor.
Beni çek.
Tipsiz Enes 1.
Ezik kameraman 1.
Aynen.
Ezik kameraman noob 1.
Aynen.
Ezik kameraman noob 1.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi tekme challenge. Beni çek hadi.
Ah.
Vallahi bu deliden beni kurtarın.
Tekme challenge beni çek. Tekme challenge beni çek. Beni çek. Acıtır mıydı bu?
Bu arada çekmedim. <laughs>
Kaçarsın böyle.
Enayi bana atmaya çalışıyor.
Yiyorsa at lan.
Yiyorsa
Yiyorsa at bana.
çık gel oğlum, son bir adım daha atarsan çıkacağım oraya.
Attım bir adım, attım bir adım, attım bir adım, attım bir adım. Gideceğim biliyorum.
Dur.
İki kaybedersin.
Yiyorsa at lan.
Böyle dur. Böyle.
Atma arkadaşım.
Atmıyor ki Eze.
Böyle ben burada duracağım, sizi çekeceğim.
Adam küçük ya.
Of, kavga, mükemmel bir kavga. Ertuğrul Enes'i boğuyor. Enes öldü şu an. Enes yat yere öldün diye bilesin.
Oh. Oh. Öküz. Dokundum lan.
Evet. Ben kameraman olduğum için çıkıp topu alacağım. Tamam mı?
Al.
Hele bir adım bile çıkın.
Lan senin yüzünden ayağımla yürüdüm.
Kaybedersiniz.
Peki böyle yaparsak çıkar mıyız?
Of. Evet. Topu almaya gidiyorum. Gereken müthiş hareketler göstereceğim. Koş gel. Bir pas. Alın bakalım.
Kameraman bıçak buldum.
Heh. Bıçak mı? Dur bakayım.
Yok. Kamerayı gösteriyorum, benim kanalıma istersen görürsün. Arkadaşlar böyle bir tane paslı bıçak.
Dur dur, uzaktan uzaktan görünmüyor.
Dur lan.
Paslı bir tane demir bulmuş.
Ya ben bıçak gibi çarp. Kameraman.
Heh.
Yarışmalar yaptır bize. Al stop yapsın.
Tamam, ver bakalım.
Çıkamazsın ama sen de.
Şişeyi verin. Şişe. Aa, tutun bir top, telefonu. Tutun.
Bakın. Bu şişeyi Enes yüzümü çekme tamam.
Tamam.
Bu şişeyi şöyle yandan
Arkadaşlar.
vuracaksınız. Tamam mı?
Tamam. Top gidiyor. Al topu.
Alırım. Öğretmenim ben. Merak.
Bir poz ver bakayım, fotoğrafını çekeyim. Heh, tamam çektim.
Hatta bir de şöylesin.
Çektim. Hadi. Ney?
Ertuğrul gel.
Hadi çıkar.
Çek sektirişi.
Al kamerayı.
Sektirişi çek. Ver bir topu.
Al.
Ya oğlum.
Ses.
Bu bıçak ya işim olabilir. Son şeymiş bu.
Hadi başlıyoruz.
Buna ben oyuncak getirmiştim. Bakın bu da neymiş varmış. Megatron oyuncağı. Bunu da koyayım, çıkınca oynarım. Tamam ama.
He.
Ver bakayım topu bana. Deneyeceğim.
Lan çıkıyor, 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 çıkıyor.
Enes ver kamerayı. Ver kamerayı. Kameracı. Beni çek.
Çekil Enes. Bak son şeyim falan demeyin.
Dur.
Ben
Kaleci.
yapıyorum. Ya çek. Bende sıra. Sen de sıra değil o.
Bu Enesgil'in arabası.
Şuradan at. Şuradan at.
Bu Enesgil'in arabası.
Sen buradan attın. Ya ben şuradan attım. Beni uzaklaştırmaya çalışma, buradan at.
Evet, Enes soracak mı? Enes Ezo olduğu için vuramayacak.
Önüme geçme. Geçme önüme, ben saymam. Sen de benimkine geçmişsin. Atmıyorum.
Enes hadi.
Atmıyorum, önümde dikiliyor.
Ya oğlum neyim be?
Ben de.
Uf, bu Enesgil'in arabası çok kötü. <laughs> Şaka yapıyorum.
Çekil. Sen benimkine gelmiştin.
Bura, bak şuraya Enesgil.
Yatma da yapsın lan. Çekil. Hadi at. Ay! Devirdim. Ödül ne?
Bir bardak su.
Ha? Ben zaten susamaya dayanıklıyım ne yapayım? Ben susamadım daha.
Tamam. Kameracı. Ben Beşiktaşlıyım.
Şuraya koy. Benim karnım acıktı ya.
5-0. 5-0. Kameracı. Beni çek.
Oğlum uyuyak da karnım.
Onu çek. Evet, dışarı böyle bak. Nasıl? Bak şurada halı saha var. Köpek de var. Bu anne köpek herhalde. Bakın anne köpek.
Gel pis. Gel küçük küçük küçük.
Kameraman. Ne biçek?
Kameraman.
Kameraman ne yapıyorsun orada?
Köpeği çekiyor. Ne oldu?
Acıktık ya kameraman.
Yemek mi getireyim ya?
Oğlum git. Kraker al gel bakkaldan.
Para? Gel küçük küçük küçük. Gel. Gel. Teller arası yoksa derim. Ben çok korkuluyum da. <laughs> Bunu benden öğrendiniz evet.
Beleş meyve veriyorlarmış bakkalda. Git meyve al gel.
Hayır, kapandı meyveler. Soğuk geldi ya.
Yok var lan hala.
Gidelim bakalım mı?
Yok oğlum.
Demişler. Bak gördün mü? Kanıtlanmamak için ne yapıyorsun?
Kamera aç.
Yok. Buradan çıkmak yasak mal.
Vardır. Allah yaparsın.
Bitince o zaman İnsanları çeksene.
Seni çekmeyeceğim ha. Beni çekiyor.
<laughs> Bunu yayınlayacağız var mısın?
Ya bana ne? Yayınlayın. Ünlü olacağım lan.
Ay yavaş yavaş.
Oğlum sadece kedi döverim lan. Ha. Sen?
Anca boyuyorsun, boğmak dövmek değil. <laughs>
Demek öyle. Dur aç tut bir şunu. Bizi çek, ben Enes'i döveceğim.
Vay vay vay. Vay vay. Sansürleyeceğim buraları. Aa, kameraman. <laughs>
Evet az önce Enes'i taze taze dövdüm.
Bak ağlama ondan sonra bak. Sansürleyse ben de zorluyorum. Enes ne oldu mu?
Oğlum hele bir vur.
Ben de seni taze taze dövdüm. Vuramadım da mal. Köpkeleri vur. Köpkeleri çek.
Bakın.
Top kaç yapsa Allah belamızı verir.
Köpek şurada. Görüyorsunuz mu bilmiyorum.
Bak top bir kaçıran burada 2 saat duracak. Topu atan dışarıya.
Çıkarsak ne olur?
Az sonra çıkacağız burada.
Yani kaç olmuş saat?
16. İşte o. 44.
Vallahi mı 16? 20 dakika, 10 dakika 20 dakika falan kalmış.
44.
Bakayım kaç dakika?
Bak 15:44. Birazdan buradan çıkacağız ve Enes'i döveceğim. <laughs> Şaka yapıyorum.
Yasa deme, yasa deme.
Şaka. Oo! Neyse şimdi seni dövmek istemiyorum. Enes.
Götümde keşeş.
Götün yiyorsa at lan onu bana.
Götümde keşeş var oğlum. Beni çıldırtma, sen de bana laf koyma.
Götünü yiyorsa at. Götünü yiyorsa at.
Bak.
Ezik değilsen at.
Videoda olmasak ana avlat söversin bana biliyorum.
Videoyu kapattım.
Kaç dakika olmuştu?
Bak.
Hadi bir tane daha çek.
Şaka yapmıştım. Ha.
Sonra mı?
Oo. Ben de seni yapayım o zaman. Zevk kuşu. Yapayım mı?
Kamerayı ver. Hoca. Kamera. Hoca. Dur elini. Bana nasıl geliyor lan? Kamerayı ver.
Gel gel, ben de sana bir tane ayakla dalayım. Neden?
Ne yapıyorsun öyle garip hareketleri? Ne yapıyorsun öyle? Hareketleri?
Arkadaşlar çıkıyor.